Efendim nihayet pazartesini bulduk. Geçen haftanın en önemli olayıydı. Merkez Bankası'nın iki yüz baz puanlık faiz artışı. Kimse beklemiyordu diyeceğim ama Murat Sağman bu e, swap konusunda Katar swap'ını bildiğinden beri bizi hep bir şaşırtıyor. Bir yerlerden bir şeyler duyuyor, bir şeyler söylüyor. Ya havayı çok iyi kokluyor ya da haber kaynakları çok iyi. Onun için lafı çok uzatmadan Murat Sağman'a dönüp soracağım. Murat, yani önce pozitiflikleri söyledim ama senin bu iki yüz baz puanlık faiz artışı kuru durdurmaya yetmemiş gibi gözüküyor. Ne dersin?
Evet, herkese iyi haftalar. Ee, sevgili izleyiciler, sevgili K'ya selamlarımızı iletelim ilk önce. Ee, ya ben iki yüz baz puan e, biliyorsun politika faiz artışı bekliyordum ama ya bunda e, belki burada doğru bildim ama ben kurun bu kadar artacağını da düşünmüyordum açıkçası. Orada yanıldım. Yani e, en azından bu artışın e, kuru e, sakinleştireceğini düşünmüştüm ki yani biliyorsun iki gün neredeyse işte Perşembe, Cuma biraz sakinleşti fakat Cuma akşamı tekrar yükselmeye başladı.
Hı hı.
Bu arada kur biliyorsun yedi elli seviyelere kadar geriledi. E, kimse bekleme için e, merkez e, politika faiz artışını e, pozitif bir sürpriz aslında bir etki yapabileceğini düşünüyordum.
Hı hı.
Ama şimdi tabii kurun yükselmesinin e, sebeplerine belki de iki tane sayabiliriz. Birincisi e, faizle ilgili. Aslında ben biliyorsun daha önceki ifadelerimde e, faiz yükselmesi değil, faiz normalleşmesi olarak kullandım. Yani zaten faiz yükseldi.
Hı.
Ağustos'ta yedi buçuk olan e, fonlama faizi zaten on altmışlara gelmişti. Aslında faizi, yükselmiş olan faizi, hem kredi faizini hem mevduat faizini, e, politika faizini aslında oraya getirmiş oldu. Nette bir e, yükseliş olmadı. Normalleşme oldu diyorum ben. İkincisi de bence yani Ermenistan ve Azerbaycan'la ilgili biliyorsun e, jeopolitik bir e, sıkıntı var şu anda. E, biz tabii ki Azerbaycan e, tarafındayız burada. E, Rusya'da biliyorsun Ermenistan tarafında. İşte Rusya ile biliyorsun işte S dört yüzle ilgili bir anlaşmamız var. E, sonuçta bir partnerimiz. Fakat şimdi bu üçüncü olacak. Yani biliyorsun Suriye'de de Rusya'yla tam aynı yerde değiliz. Libya'da da aynı yerde değiliz. Bu üçüncü e, konu olacak. Onun için ya birazcık jeopolitik e, gelişmelere e, bağlamak istiyorum. E, demek ki iki yüz baz puan e, yetmedi ya da kısa, senin de söylediğin gibi hani kısa vadeli e, bir artış oldu.
Hı.
E, yetmemesinin buradaki asıl sebebi tabii e, hala e, negatif reel faiz var Artunç. Yani bugün fonlama faizi on seksenlere kadar çıksa, on bire bile çıksa hala e, on bir altmış olan enflasyonun altında.
Hı.
Bugün mevduatlar on üçlerde biliyorsun. E, o yüzde on stopajı çıkardığın zaman hala e, me, e, enflasyonun altında bir reel getiri e, görüyoruz. Yani burada kurun kalıcı düşmesi için yerlilerin mutlaka dövizini bozdurması gerekecek. Yani döviz alımı duracak.
Yerlilerde o büyük mevduatlarını, yani yüzde elli dört biliyorsun toplam mevduatın döviz oranı, e, yerlerin bu dövizini bozdurmasıyla e, başlayacaktır. Ancak o şekilde kalıcı düşecektir. Bir de tabii ki e, T L'ye de güven gerekecek burada.
Evet. Şimdi bir kere e, izleyici net açık e, ifade etmemiz lazım. Sağ olsun onların sorularıyla biz de e, neyi ne kadar e, doğru ifade ettiğimizin farkına varıp kendimizi düzeltiyoruz. O da şu: bir, sen daha e, kurdaki hareketler ilk başladığında bir faiz artırımı gerekliliğini vurguluyordun ve zamanında yapılsaydı iki yüz baz puan yeterli olur diyordun.
Yüzde yüz.
Dolayısıyla o iki yüz baz puanlık faiz artışı senin en baştan beri söylediğim şeydi. Dolayısıyla G, e, bunu e, uzun süre yapılmamış olması iki yüz baz puanlık bir faiz artışının da yeterli olmadığı, olmayacağı sürece bizi sürüklemiş olabilir. Bu bir. İkincisi, sen bekliyordun dememin nedeni, sen zannediyorum Ahu'nun yayındaydı. Sayın Ahu Özyurt'un, sevgili Ahu'nun yayınındaydı. iki yüz baz puanlık bir faiz artışı olabilir dedin. Ama diyorsun ki bu e, faiz artışının olabilirliğini bildim ama e, ya da bunu kokladım ama hani e, ben yeterli olacağını e, düşünmüştüm dedin. E, şimdi faiz tabii e, şu anda e, geç likitte penceresine baktığımızda e, orayanın tavanına kadar bile gelmedi. Cuma günü bir miktar arttı. Bugün de bir miktar artacak. E, dolayısıyla e, faiz artışı yavaş yavaş yapılıyor. E, benim iki tane sorum var. Bir tanesi şu. Faiz artışının böyle taksit taksit yapılıyor olması sadece kuru engellemek için ama enflasyonu düşürmek için daha yeterince mes- bundan dolayı mı kur yukarı gidiyor? Bu bir. İkincisi, kardeşim sen nereden biliyorsun iki yüz baz faiz artışı olacağını, e, Merkez Bankası'nın yapacağını? Bunu çok merak ettim ben. Kimse beklemiyordu çünkü.
Yani şöyle e, Artunç, yani iki yüz baz puanı söylememin sebebi şuydu. Yani hatta Ahu'nun ya, yayınında e, Profesör Emre Alkin'le de beraberdik.
Hı.
Yani dokuz yüz yetmiş beş de olabilirdi. Yani dokuz yüz yetmiş beşe de faiz gelebilirdi. Yani yüz elli ya da iki yüz baz puan. Yani ben iki yüz baz puan ama dokuz yüz elli baz puan da gele, onun altında olsun diye.
Hı.
Şöyle sonuçta e, Merkez Bankası e, hepimiz biliyoruz yani e, tek başına karar vermiyor. Siyasetin çok büyük etkisi var ve e, genellikle e, çok böyle son hale, e, son hadde geldiğimiz zaman e, mutlaka rasyonel kararların alındığını gördük. Yani en erken e, bunu yaşadığımız biliyorsun Rahip Brunson krizinde.
Hı.
Hatırlarsın çok direndi Merkez Bankası e, ve en sonunda e, ciddi bir şekilde bir gecede altı yüz yirmi beş baz puan e, arttırmak, e, bir öğlen toplantısı altı yüz yirmi beş baz puan arttırmak zorunda kaldı.
Hı.
Yani her zaman e, böyle e, uçurum kenarına geldiğimizde her zaman rasyonel kararlar alındığını ben gördüm. Onun için böyle bir ta- ha iki yüz dememin sebebi şuydu.
Hı.
E, şöyle bir hesap yaptım. sekiz nokta dokuz Enflasyon tahmini Merkez Bankası'nı biliyorsun şu anda yıl sonuna. Daha Eylül sonunda biliyorsun revize edebilir bunu ama bugünkü mevcut tahmin sekiz nokta dokuz. Şimdi on altmış gibi bir e, fonlama da faizimiz olduğu için hani Merkez Bankası kendi tahmini üzerinde bir puan, bir buçuk puan faiz verebilir diye e, düşündüm. Yani e, ki mantıklı aslında ama senin de söylediğin gibi bu arttırım aslında geç kaldı. Geç kaldık biliyorsun, haftalardır konuşuyoruz.
Hı.
Aslında geçen ay yapmalıydı bu tahmini.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsun geçmiş bütün toplantılar üst üste bak. E, bir önceki toplantıda işte kur atıyorum yedi otuzlardaydı. Bir önceki toplantıda altı seksendi. Bir önceki toplantıda altı buçuktu. Yani her toplantıda neredeyse kırk elli e, kuruş kur yükselmiş oluyor. Çünkü gecikiyor Merkez Bankası.
Evet. Hı.
E, şimdi bu artış e, yetmediğini gördük. Merkez Bankası şunu düşünmüş olabilir burada. Yani ben faizi normalleş, normalleştireyim. E, böylece piyasayı da şaşırtayım. E, normal adımlara döndüğümü göstereyim. Gelecek toplantılarda da enflasyon düşmezse tekrar arttırma gidebilirim diye düşünmüş olabilir. Çünkü unutmayalım Artun, şu anda dört tane enflasyon rakamı gelecek yıl sonuna kadar.
Evet.
E, üç tane de P P K toplantısı var. Yani daha arttıracak yeri var. Bence bundan sonraki toplantıda muhtemelen bir arttırım daha e, yapmaya deneyecektir. Fonlama faizinden bahsettin. Bence gele, e, gelecek günlerde on bir yetmiş beşten ben fonlayacağını düşünüyorum Merkez Bankası'nın. Yani e, üst bandı kullanacağını düşünüyorum. Böylece hala sıkılaştırmış olacak T L. Bu arada yani biraz önce söyledim. Hani Merkez Bankası iki yüz baz puan arttırdı da daha önce hiçbir şey mi yapmıyordu? Hayır. Biraz önce söyledim. Faiz Ağustos'ta iki buçuktu, yedi buçuktu fonlama faizi.
Evet.
on bir altmışa kadar, on altmışa kadar zaten yükselmişti.
Evet.
Benim düşüncem on bir yetmiş beşe kadar gidebiliriz.
Evet.
Çok gerekirse on üç yetmiş beş biliyorsun geç likidite penceremiz duruyor. Gerekirse politika faizini arttırmadan oradan sıkılaştırmaya gidebilir. Yeterli midir? Belki de kısa vadede yetecektir ama bir dahaki toplantısında mutlaka tekrar bir politika faizi artışı gerekecektir diye zaten piyasa bunu bize söylüyor.
Murat'cığım sen her zaman söylersin. O yüzden ben de tekrar etmekte bir behis görmüyorum. Hani e, seninle e, senin televizyondaki ilk yayınını beraber yaptık. O zamandan beri seni takip ediyorum.
İlk, evet. Teşekkür ederim.
E, <laughs> ve hani e, şimdi hani e, yapma kardeşim, din kardeşi <laughs> diyeceğim. Şimdi bu iki yüz baz puanlık bir faiz arttırabileceğini tahmin etmek biraz kuşlar bir şeyler söylemiştir gibi geliyor bana ama daha fazla zorlamayayım seni. Yani
Artunç, ya gerçekten bak dokuz yüz yani yüz elli baz puanla iki yüz baz puan tam, yani iki yüz elli baz puan da arttırabilir. Tabii ki geç likiditeye gidebilirdik ama bence geç likiditeye gitseydik o gün ben kurun çok rahat o gün sekiz yüz üzerinde görebileceğimizi düşünüyorum.
evet. Evet.
Onun için politika faizi zaten sonunda arttırmak zorunda kalacaktı Artunç.
Anladım.
Yani e, zaten geciktik. Ben hatırlıyorsunuz. Yani ben geçen ay bekliyordum. Yani geçen ay yapması gerektiğini ve yapabileceğini bekliyordum ama tabii bu tamamen bir siyasi bir karar aynı zamanda.
Tabii tabii. Evet.
Sonuçta e, Cumhurbaşkanı e, biliyorsun düşük faiz ortamı istiyor.
Evet.
E, fakat düşük faizin ortamında e, hem kurun yükselttiğini gördük hem de enflasyonu da yükselttiğini gördük. Burada Merkez Bankası'nın yapması gereken e, enflasyon e, istikrarını, yani enflasyona karşı savaşını devam etmelidir.
Evet.
Ve bunu ilk sinyallerini verdi. Yeterli mi oldu? Olmadı. Ben en azından bir süre yeterli olabileceğini düşünmüştüm. E, orada da e, kurun çok yüksel, hemen yükseldiğini görerek e, orada en azından tahminlerim e, doğru çıkmadı diyebilirim.
Peki bundan sonra ne olacak? Biraz önce sen dedin ki e, Rahip Brunson'dan sonra altı puan ve e, olağanüstü toplantı. Böyle bir şey mi bekliyorsun yine?
Valla yani eğer bu kuru durduramazsak e, böyle bir şey mi, e, şey olabilir, söz konusu olabilir. Yani e, kurun sekizlere gitmesi, üstüne gitmesi, yani Merkez Bankası'nın e, kur hedefi yok ama e, oynaklık hedefi var.
Hmm.
Yani kurun çok oynak e, oynak olması e, belki de yani tekrar bir olağanüstü toplantıyı da e, gündeme e, getirebilir. E, çünkü yani kurun yükselmesi de bütün yine dengeleri bozacak. Bu arada Artunç, yarın önemli bir toplantı var, unutmayalım. Yani yeni ekonomi programı açıklanacak saat on birde. E, yani biliyorsun eski yeni yani eski yeni ekonomi programı diyeceğim. E, üç buçuk gibi bir büyüme beklentisi vardı. E, sanırım dokuz nokta sekizde bir enflasyon beklentisi vardı. Şimdi bence bunlar takip edilecek. Gelecek sene e, hükümetimiz ne düşünüyor? E, hala büyüme e, hedefini devam ettirecek mi? Enflasyonda ne, ne gibi bir hedefi var? E, ona göre belki de e, yeni fiyatlamalar da e, olabilir. Ama dediğim gibi e, bugün yazdığım bir yazıda şunu ifade ettim. Merkez Bankası'na tek başına e, bütün e, kur hareketini tek başına e, çözemez. Yani e, yani burada para politikasının yanında dediğim gibi maliye politikasının destek vermesi lazım.
Durduramaz tabii.
E, uzun vadeli e, yapısal reformları, güven arttırıcı adımların da atılması lazım. Bence bak bu uzun zamandır konuştuk, swap'ın gelmemesi de bir sıkıntı. Yani keşke faiz artırımı yanında ertesi günü bir swap haberi gelseydi, e, o zaman kur çok daha rahatlamış olurdu.
Evet.
Şu anda e, ülkemizin döviz ihtiyacı var ve yeterince döviz yok. Merkez bankaları da çok ciddi rezerv azalmıştır. Döviz ihtiyacı olduğu için, e, döviz de gelmediği için maalesef şu anda elimizde tek silah şu anda faiz kaldı. Onu da yeterince yapmadığımız için maalesef kur da yükselmeye devam ediyor.
Peki e, kurla ilgili yukarı hareket devam edebilir. Merkez Bankası'nın daha sert bir şeyler yapması lazım e, diyorsun. Ben de biraz e, şunu anlıyorum buradan esasında. E, piyasa e, sonuç olarak ciddi döviz satışlarının ardından Merkez Bankası döviz rezervinin bir miktar azaldığını gördü. Tamam, sıcak para istemiyoruz ama bu sıcak paracılar da ya da spekülatif Türkiye'ye atak edenler de ya kardeşim iki yüz baz puan arttırıyorsa daha fazla arttırması için de zorlayabiliriz diye düşünüyor herhalde. Önümüzdeki günler bu açıdan bakıldığında hareketli geçebilir. Peki altın tarafında yanıldığını düşünüyor musun? Altında hani bir miktar bir satış e, gördük. E, trend değişmedi yorumunu ben e, pek çok insandan alıyorum. Yani Işık da aynı şeyi söyledi. Yani gümüşe çok satış geliyor ama altında hala bir alıcı var dedi. Atilla Yeşilada de genel olarak ters indikatör olarak <laughs> görülüyor. Yani <laughs> dövizimi sattım, <laughs> borsaya girdim, altın için bekliyorum dedi. Şimdi Atilla bunları söyleyince seninle altın konusunda hemfikir olunca aman dedim Murat acaba <laughs> fikir değiştirir mi? Atilla'yı dinledikten sonra ne düşünüyorsun?
E, e, Artunç, hiç fikrimi değiştirmedim. Yani e, altındaki yükseliş e, trendinin e, devam edeceğini düşünüyorum.
Hmm.
Hatta e, altında da e, sert bir satış gelebileceğini, fakat seviye vermedim. Çünkü gerçekten e, seviyeyi bilmiyorum.
Hmm.
E, ama e, bu, bu tür hızlı yükselişlerin arkasında biliyorsun e, nasıl e, Nasdaq biliyorsun e, Nasdaq borsasında, S and P'de o dönemde de konuştuk.
Hmm.
Aynı şekilde hani sert satışın arkasında trende devam dediysem e, ve e, biliyorsun satıştan sonra tekrar yükseliş başladı. Aynı şekilde altında da aynı şeyi düşünüyorum. Seviye sadece vermedim. Burada bir seviye vermek gerekirse yani bin sekiz yüz elli e, şimdilik kuvvetli gözüküyor Artunç.
Hmm.
Ve bin dokuz yüzün üstüne geç, tekrar oraya kırdığı takdirde e, tekrar o ciddi yükseliş trendine e, devam edeceğini açıkçası e, düşünüyorum. E, bir süredir buralarda kalabiliriz ama e, yükseliş trendinden vazgeçmedim. E, sadece e, kar satışı olduğunu düşünüyorum. Ama o kar satışlarını bazen daha yumuşak geçebilir, bazen de çok sert olabilir. Bunlardan birini yaşadığımızı düşünüyorum.
Peki. Şimdi bu saatlerde biz on beş otuzu buluyoruz. Biz bu programı çekerken dolar yedi seksen üç, e, Euro dokuzun üzerinde, e, sterlinde on onla tarihi rekorlarını kırmaya devam ediyor. O yüzden çok yakından takip etmemiz lazım. Bir olağanüstü toplantı olur mu olmaz mı noktasında, değil mi? Çünkü hani piyasa zorlayacak gibi e, gözükmekte.
Evet.
E, Merkez Bankası daha önce çok sert müdahaleler yapıyordu kamular aracılığıyla. Şimdi o kadar sert müdahaleleri olmayınca bakalım neler olacak. Bunu da e, yakından e, takip edeceğiz. Şimdi e, biz Ekim'le birlikte inşallah yeni yayın dönemine başlıyoruz. Yeni yayın döneminin hemen öncesinde e, e, Sayın Ali Ağaoğlu'nu, inşaatçı olmayanı e, <laughs> katmıştık. Şimdi inşaatçı olanı katacağız diyeceğim ama şaka bir yana değil tabii. E, bir güzel isim daha gelecek inşallah. Bu arada e, bu e, Şeyi yirmi iki yirmi iki konusunda kafam sürekli ikircikli. Kahraman bizi dinliyorsa o da şimdi şoka girecek. Kahraman, bunu her akşam yapalım yirmi iki yirmi iki diye düşünüyorum ya. Ne dersin, zor mu olur? <laughs>
Ya ee, Cüne-, Cüneyt Paksoy'un e, dönmesini bekleyelim.
Sen ne dersin Murat? Ha.
Biliyorsun onunla e, başlanacaktı.
Ha. Ha. Ha.
Hatta istiyorsan şöyle bir şey yaparız.
Ha.
Cüneyt'le başlarız. Bir açılış yaparız.
Ha.
Ne dersin?
Cüneyt'le sen mesela bir yirmi iki yirmi ikiye katılsanız, ben böyle bir duygulu bir duygusuz insanla birlikte şu yirmi iki yirmi ikiyi bir refresh etsek, yeniden başlasak olur mu?
Olabilir, olabilir. Evet. Çok o duygu, o duygusuz, ben duyguluyum. Çok da iyi gider. Evet, yani gerçekten e, <laughs> güzel.
<laughs>
Ben e, kendisini irtibata geçelim. E, ona göre e, başlatalım.
Ha, evet. Lütfen artık hani şeyden dönmüştür herhalde, e, balayından dönmüştür herhalde <laughs> taze damadımız. <laughs> Dolayısıyla onu bir yay- yayına alalım. Söz zor sormayacağız. Söz ısırmayacağız. Doğru mu Murat?
Tabii ya, piyasalar da çok hareketli. Mutlaka izleyiciye de faydası olacaktır. Yani bugünkü kur hareketi gerçekten e, endişe verici Artunç. Gerçekten yani bir e, normalleşme sonrasında e, kurun bu kadar böyle artması, ya çünkü e, sabahtan beri çok telefon geldi. E, tedirginlik var.
Hmm.
E, nasıl durduracağız kuru? Yani bugün itibariyle yani bu kuru durdurulabilecek en kısa vadede tek silah maalesef faiz kaldı. Ya da bir swap haberi, yani bir döviz girişi e, haberi. E, başka türlü e, maalesef e, durduramayacağız. E, onun için bu tür yayınlar, e, yirmi iki yirmi iki gibi yayınlar mutlaka e, izleyicilere çok faydası olacaktır. Çünkü herkesin kafası çok karışık şu anda.
Evet. Bu arada sağduyulu izleyicilerimizin güzel yorumları neticesinde bir şeyin de altını çizmem gerektiğini söylüyorum. Kurdaki yükselişin elinde döviz bulunduran dahil Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir vatandaşına yararı yok. Çünkü o kur yükselişi bizim hepimizin birlikte fakirleşmesi anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Kuru X liradan aldım, Y liraya sattım. O kadarlık kurda anca kendi servetini korumuş olursun koruyabilirsen. Çünkü kurdaki artış bize enflasyon, yol, su, elektrik olarak geri dönüyor.
Maalesef.
Dolayısıyla elinde döviz bulunduranlar dahil, net söylüyorum, kimsenin kurdaki yükselişten bir avantaj sağlaması imkan ve ihtimali yok. O yüzden biraz önce söylediğim faizlerin böyle mevduatta on beşli seviyelere falan gelmesi lazım ki insanlar, değil mi, ellerindeki dövizleri bozdursunlar. Sen yine hep söylüyorsun.
Evet.
Işık da söylüyor. Ya bu kambiyo vergisini de kaldırmak lazım ki en azından, ya ben mesela cuma günü dövizimi biraz bozdurayım mı diye düşündüm. Ama bir baktım ya sat al yüzde bir, yüzde bir, yüzde iki. Yani bu bile insanları e, bir şekilde e, karar almayı zorlaştırıyor. Bu arada e, şu dakikalar itibariyle yine altında da tekrar bin sekiz yüz yetmiş seviyesine onsta geldik. Orası da enteresan, takip edeceğiz diyelim. Murat'cığım çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. E, Cüneyt Paksoy'la yirmi iki yirmi iki başlangıcı için top sende.
Çok teşekkür ederim. Tamamdır. Ee, herkese iyi haftalar ve sağlıklı günler dilerim.